Dostlar selamünaleyküm. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün biraz kendimden bahsedeceğim. Nerede doğdum, nasıl büyüdüm, nereliyim, YouTube'a niye başladım, YouTube'dan para kazanıyor muyum, ne kadar kazanıyorum? Dilim döndükçe anlatmaya çalışacağım. Şimdi yürümeye başlayalım. Arkamdaki gördüğünüz tepe burası. Şu karşıda gördükleriniz inşallah gözükür, böyle küçük küçük, böyle açık renkli, krem renkli şeyler koyun arkadaşlar. Tepenin yamaçlarında koyun otlatıyorlar. Karşıda gördüğünüzde beni takip edenler bilir. İp Tepesi. Aşağı yukarı 700 rakımlı bir tepe. Aynı zamanda Bopfingen'in simgesi. Bulunduğum yeri yine anlatayım, göstereyim. Burası da bir at çiftliği. Ben yürüyüşümü yaptım. Aşağı yukarı bir saat bir yürüdüm. Şimdi dönüşte çekiyorum videoyu. Yoksa çok uzun olurdu. Biraz böyle doğada gezeceğiz. Ondan sonra köye gireceğiz, mahalleye gireceğiz. Evet, videonun konusu biraz beni tanıyın istedim. Aşağı yukarı 2 sene önce böyle bir video yapmıştım. Lakin o zaman sadece 3000 abonem vardı. Şimdi maşallah diyelim 15.000'e yaklaştı. Yani yeni yeni insanlar geldi. Her video o kadar <laughs> çok izlenmese bile bazıları çok izleniyor, bazıları az izleniyor. Neyse, şimdi ben 1969 Bopfingen Almanya doğumluyum. Yani hep bu çektiğim videolarda gösterdiğim kasabada doğdum. O zaman burada bir hastanemiz vardı. Orada doğmuşum. 20-25 sene önce hastaneyi kapattılar. Aslen ata olarak, ata toprağı olarak Sinopluyum. Babam 60'lı senelerde Sinop'tan Zonguldak'a göç etmiş çalışmak için. Bizim oralarda iş imkanı olmadığı için. Oradan sonra da 65-66'da Almanya göç etmiş. 69'da ben doğmuşum. Ve burada yaşamaya çalıştım, büyümeye çalıştım. Evet, bu sağ taraf at çiftliği.
Bugün hava da güzel, güneşli. Her yer yeşil, sanki bir ilkbahar gibi ama sonbahardayız. Daha 2 gün önce kar vardı buralarda. Şunu başta yine belirteyim de benim Türkçe kelime hazinem biraz zayıf. Bazıları kelime aklıma gelmeyebiliyor, unutuyorum. Bazıları Türkçe ile ilave, Almanca ile ilave ediyorum. Yani şimdiden affınıza sığınıyorum, anlayışınıza sığınıyorum. Nedenini de anlatacağım size. Aşağı yukarı bir 10 sene borderline kişilik bozukluğuyla yaşıyorum. Psikolojik bir hastalık. Aşağı yukarı yani bayağı uzun 5-6 kere 3'er aydan hastanelerde yatmıştım. En son 2016 olması lazım veya 2017. Yani ondan dolayı unutuyorum. Türkçeme gelince onu gireceğim şimdi. Oradan başlayacağım zaten. Borderline'ı merak eden olursa özel bir video yapabilirim. Çünkü gerçekten ihmal edilmekle ilgili bir konu. Yani çocuklukta ihmal herkesin başına gelebilir. Özellikle benim nesil, ikinci nesil burada sahipsiz büyüdü. Sahipsiz büyüdüğümüz için bu tür yani farklı yollara başvurduk. Bu tür hastalıklara da yakalandık. Neyse, farklı bir konu. Bizim ne Türkiye sahip çıktı, ne Almanya sahip çıktı bize. Şimdi farklı tabii. Şimdiki gelenler o yönden rahat. Türkiye'den buraya gelenler o yönden rahat. Her şey yani yabancı düşmanlığından tut, entegre olmaktan, Türklerin güzel konumlara gelmesinden hepsi şu anda mevcut. Ondan dolayı rahatlar. Biz onları yaşamadık. Biz en böyle kötü zamanları yaşadık. 80'li, 90'lı, 2000'li yıllar. Hele 90'lı yıllar bilenler, tanıyanlar Solingen derim, Mölln derim. Biliyorlar. Neyse, bu farklı bir konu. İşte burada doğdum. Ondan sonra ana baba işte böyle biz çocuk yuvası falan o tür şeyler bilmiyoruz. Bilmiyorduk. Bilmiyordum. Sokakta okula gittim. İlkokulda hiçbir Türk çocuğu yoktu. Sonra iki tane koskoca 250 kişilik okulda iki kişiydik.
İşte tabii bu dışlanmışlık hissi, bir de evden ilgisizlik. Yani onlara suç bulmuyorum. Burası da bir çiftlik. Şöyle göstereyim yine de. En azından içeri girmeden. Bunlara bir suç bulmuyorum. Onlar bize bak işe gidip çalışıp tabii 5-6 sene gelip buradan gitmek niyetlerindeymiş veya işte ev yapayım falan filan. Yani uzun hikaye, oralara da girmeyeceğim. İşte dediğim gibi Türkçe yok. Türk okuluna hiç gitmedim. Gittim desem yalan. Sadece hatırladığım ikinci, üçüncü sınıf böyle hayal meyal buhar falan hatırlıyorum. Öğretmen sınıfa gelirdi. İşte bacağını masanın üstüne atmıştı, onu hatırlıyorum. Elinde sigara, gazete. Biz başıboş oynardık. Bir o kadar Türkçe okuluna gittim. Hani ondan dolayı Türkçem zayıf arkadaşlar. Türk okuluna gitmedim. Sadece kitaplarla kendimi yetiştirdim. Sonradan da bu hastalık ortaya çıkınca 7-8 sene, evet güzel bir şelale. 7-8 sene kendimi toplumdan geri çektim. Ne Almanca ne Türkçe. Yani bir tane de konuşması <laughs> zor oluyor gerçekten. Hani unutuyorsunuz. Bazıları böyle telefonda Almanca bir yere telefon ederdim. Lan sanki biz Tarzanca derdik. Hani yeni Almanya gelmiş birisi gibi kekelerdim. Kelimeler aklıma gelmiyordu. Aynısını Türkçe'de de yaşadım. Şu anda da Türkçe'de yaşıyorum. Yani yeni yeni Allah'a şükür böyle bir YouTube'a başlayalı. Hele biraz daha açıldım. Evet, burada Hauptschule'ye gittim. Hauptschule'ye gitmemin nedeni de o da bilinçsizlik. Yani nenin ne olduğunu bilmiyorduk ki. İlgilenen de yoktu. Burası benim yürüyüş güzergahım arkadaşlar. Buradan böyle çay boyu yürüyorum. Şimdi bir 10 dakika falan beraber yürüdük. Gördüğünüz gibi. Burada oturma bankı da var. Karşısı manzara böyle. Yani önüme bir kart tuttular. Hangi okula gideceksin? Ne bileyim ben Hauptschule'ye şey yapmışım. Gittik Hauptschule'ye. Veli toplantısı dersen, yani bir tane veli toplantısını hatırlamam. Velilerim gittiğini. Öbürsü günkü ezikliği tahmin edebilirsiniz. Bütün çocuklar anlatıyor. İşte anneme şöyle demiş, babama böyle demiş öğretmen. Siz bir şey konuşamıyorsunuz.
Aynı zamanda da işte bu yabancı dışlanması var. Çok yaşadık biz bunları. Şimdikiler bilmez tabii. İşte sonradan buraya gelip video çeken arkadaşlar da bunu anlamıyor. Yani kendileri böyle bir ortamı buldular. Türkçeleri mükemmel. Ama tabii neyse, o konu başka bir konu. O konu da bir video <laughs> konusu aslında. Şimdi ip koptu, neredeydim? Hauptschule'deydim. Hauptschule'den sonra meslek yaptım. Araba tamircisi. Onu da isteyerek yapmadım. Onu da zoraki olarak yaptım. Hiç sevmemiştim. Hiç sevmemiştim. Zorla gidiyordum. Kazancı çok düşüktü. Sorumluluk çoktu. Usta olunca 12,5 mark maaş verdiler. Fabrikada çalışan, sadece düğmeye basan kişi 16-17 mark alıyordu. İşte ondan sonra ben fabrikaya girdim. Saint Seidra'ya öğrendim. Ondan sonra psikolojik rahatsızlığım ilk geçirdim. Depresyona girdim. Ondan sonra ilk intihar girişimini yaptım. Böyle ayrıntıya girmeyeyim. Ondan sonra ben çalışamadığım için biz Türk marketi işine girdik. Bana bir market açıverdiler. Ben işlettim. Bayağı da güzeldi. Böyle severek yapıyordum. Oradan mobilya sektörüne atladık. Senelerce mobilyacılık yaptık. Şu karşısı mobilya demişken devasa çok büyük mobilya mağazası. Yani ben mesela bir bisiklet görmemişim. <laughs> Bisikleti bilmiyorum. Yeni bir bisikleti 14-15 yaşında görmüşüm belki. Sol tarafta yine bir çiftlik. İnek çiftliği. Jugendzimmer, genç odası hiç görmemişim. Hep böyle derme çatma. Zaten o zamanlara mobilyalar ikinci el alınırdı. Kullanılmış alınırdı. Çünkü hani o yönde anlıyorum. Birinci sınıf mobilyalar çok pahalıymış o zaman. Hani böyle şimdiki gibi gideyim Ikea türü Poco'ya gideyim, Roller'a gideyim, işte bir gardırop alayım, bir yatak odası alayım, öyle bir şey yok. Çok pahalı. Mobilya mağazaları da çok az. Hem maaşlar düşük. Yani babam duvarcıydı. Annem deri fabrikasında çalışırdı. Bopfingen'de o zamanları 4-5 tane büyük deri fabrikaları vardı. Yüzlerce işçi çalışırdı. İşsiz kalmazdınız o zamanları. Şimdi farklı. Şimdi Bopfingen'de adam gibi fabrika yok. Ama yine de iş bulabiliyorsunuz. Burası yol güzergahımda en sevdiğim yerlerden birisi. Burada böyle küçük şelale var.
Buradan devam ediyor. Burada da iki tane dere birleşiyor. Böyle güzel bir manzara oluşuyor. Bu ahşap köprü de tarihi bir köprü. Tabi sonradan yine tadilattan geçmiş. 1900'lü senelerden önce şurada okuduğuma göre bu köprüyü yapmışlar. Sonra 2019'da yeni köprü yapılmış. Burası oturduğum yer. Burada böyle kahve termosumu alırım. Burada otururum. Evet, başta dedim ya unutuyorum diye yine ip koptu bende. Şimdi yazmadan, not almadan böyle kafadan anlattığım için neyse işte neydi ya? Nerede kaldım? Neyse biraz atlayayım. İşte evlendik falan filan. Çocuk sahibi olduk. Yuva sahibi olduk. Mobilyaya devam ettik. İşlerimiz de gayet güzeldi. Almanlara yönelik discount mobilyaları satardık. Şöyle yine göstereyim. Hiçbir şekilde başımız ağrımazdı. Ne müşteriyle ne üreticisiyle. İşte sonra bizim bir Türk mobilyası aşkı başladı. 2005, 2006, 2004'lerden bahsediyorum. Yani 20 sene önce. Ne dersem az olur. Ya burada antiparantez şuraya girmem lazım. Dini eğitim. Hiçbir dini eğitim de doğru düzgün almadım. Hani dinin ne olduğunu gerçekten bilmiyordum. Babam dini bütün iyi bir insan. Namazında, niyazında bir insan ama hani bir Fatiha'yı öğretmeyi din eğitimi biliyorlardı. Mesela şu benim kafama o kadar işlemiş ki İslam'ın direği, Müslümanlığın direği namaz. Namaz kılarsan işte kötülük yapmazsın. Namaz kılandan kötülük gelmez. Beynime o kadar işlenmiş ki işte ondan dolayı da mahalleye girdik. Giriyoruz buradan itibaren. Ondan dolayı da böyle çok kandırıldım, çok hırpalandım. Yani her gelene inandım. Her gelene eyvallah dedim. <laughs> Teşekkürler dedim. Yani gelen tırlar ikinci sınıf mı dersin? Ödediğin faturaya göre gelen ürünler mi dersin? İşte gelen ürünlerin kalitesi mi dersin? 3 senede bizi bitirdi. 3 senede o kadar zarar etmişiz ki Mecburen 2012'de iflas ettik. O sırada ben hastalandım yine psikolojik olarak. 2008-2009'da başladı. Sonra evrildi, evrildi. İşte kendime zarar vermeye başladım. Bu borderline kişilik bozukluğu belirdi. Teşhisi koyma 2016-2017 oldu. Evet, burası da çok güzel ya. Aman diyorum, bu ses nereden geliyor? Ben şurayı geçeyim de öyle açayım kamerayı. Süpürge kamyonuydu. Yol kenarını süpürüyordu. Arkamda kaldı. Toparlamak için <laughs> karşımızda ip yine güzel manzaralı. Evet, 2016-2017'ye kadar böyle kademe kademe 8 hafta, 12 hafta psikiyatrilerde yattım. Tagesklinik denen, yani yataklı olarak yattığınız hastaneden sonra günlük hastane deniyor tam tercümesi. Yani sabah 8'de evde yatıyorsunuz, sabah 8'de gidiyorsunuz. Orada işte çeşitli tedavi yöntemleri görüyorsunuz. Bunun içinde konuşma terapileri var, grup terapileri var, çeşitli oyunlar var. Yani sizi hareket ettirmek için uğraşıyorlar. Burada da böyle güzel bir meydan var. Şurayı göstereyim. Yine sizi hareket ettirmek için, yani o delikten çıkarmak için. İşte o zamanlar kendime zarar veriyordum. Borderline kişilik bozukluğu teşhisi koydular. Bu da Romalı bir arkadaş galiba. Burası güzel. Borderline kişilik bozukluğu teşhisi koydular. Tabii yani onunla yaşamaya çalışıyorum, alışıyorum. Çok zor. Etrafındaki kişiler için daha da zor. Hani gerçekten bir borderline hastası kişisiyle yaşaması o kadar zor ki şimdi anlıyorum. Şimdi sakin kafayla anlıyorum. Yani eşimden Allah bin kere razı olsun. Yani isteyeniniz olursa o borderline'a girmek istemiyorum şu anda. Çünkü kendine has saatlerce anlatabileceğim bir konu. İsterseniz yorumlara yazın. Anlatmaya çalışırım. Belki aynı durumda olan kişiler vardır, kesin vardır. Sadece çocuklarınızı ihmal etmeyin. Çocuklarınıza sahip çıkın derim. Gözden uzak bir yerde bırakmayın. O kadarını söyleyeyim.
Evet. Sonra işte beni tedavi eden psikiyatrlar, doktorlar habire bir hobi yapmam gerektiğini, bir hobi yap, hobi yap. Yani hiçbir şeyden zevk almıyorum. Bu ne ya? Buradan mı geldi? Hiçbir şeyden zevk almıyorum ki. Aklıma da böyle bir şey gelmiyor. Sonra bir gün bundan 4 sene önceydi galiba. Antalya'daydım. Böyle cep telefonuyla biraz bir videolar falan çektim. O sırada işte bu köye göç kanalları çok revaçta. Onları takip ediyorum. Yani bir ton isim var. Belki siz de bilirsiniz. Çoğunu halen daha takip ediyorum. Videoların hepsine bakamasam bile. Yani onlardan ilham alarak olan bir çekim, iki çekim, ana işte bir montaj böyle ama hep ilkel, program ilkel, her şey çok basit. Hoşuma gitti. Ondan sonra Almanya'ya gelince ta iyi bir cep telefonu aldım kameralı. Bu sefer görüntü sallanıyor. Stabilizatör yok kamerada. Onu ne yaparım, ne edebilirim araştır. Bu sefer gimbal diye bir alet önüme düştü. Evet. Gimbal diye bir alet önüme düştü. Bilenler bilir belki de cep telefonunu takıp cep telefonu elektronik olarak stabilize ediyor. Yani telefon görüntüsü sallanmıyor. Belki düğünlerde falan görmüşsünüzdür. Böyle onlar devasasını kullanıyor. Kamera takılı. Onlar gimbal deniyor. Muş. <laughs> Ben de sonradan öğrendim. İşte sonra saatlerce belki 100 saat eğitim videoları seyrettim. İşte Ozan Sihay'dan tut. Bir aklımda o kaldı. Unuttum vallahi. Bazıları yine eğitim videosu önüme düşerse mutlaka seyrediyorum. İş nasıl yapılır, kapak resimleri nasıl yapılır, kapak resimlerinin önemi, başlıkların önemi, bunların hepsini bilmeniz lazım. Ya benim öğrenmem 2 sene sürdü. Rahat 2 sene sürdü. İlk videolarda kemküm ediyorum. Hiç konuşmuyorum. Konuşmasını bilmiyorum. Konuşamıyorum zaten. Lakin seneler içinde kelime hazinem yine geri geldi. Daha kaliteli videolar çekmeye başladım. İşte en son 1,5 sene veya 2 sene oldu mu bilmiyorum. Drone aldım DJI'dan. Şu anda DJI 2 kullanıyorum bilmek isteyenlere. Yani böyle ondan sonra işte memlekette video çektim. Baktım hani daha mutlu oluyorum. Video çekerken böyle bambaşka bir insan oluyorum. Bana bir oyalama oluyor.
Ondan sonra o akşam olmasa bile öbürsü gün montajıyla uğraşıyorum, editiyle uğraşıyorum. Farklı farklı programlar deniyorum. Böyle bana bir uğraşı sunuyor. Kafam başka şeylere takılmıyor. Burası da eski bir çiftçi. Kafam takılmıyor. Baktım yani bu benim işim. Tabii hobi olarak yapıyoruz. Kazancın ne Nihat kardeş dediğiniz zaman öyle fazla bir kazancım yok. İnşallah bir yerden bir sponsor <laughs> çıkar da en azından yol masraflarımı karşılayabilirim. Şu anda Bopfingen'in Oberdorf köyündeyiz. Onu da belirteyim. Burası Evangelisch Protestan çocuk yuvası. Sol taraf. Yani şöyle diyeyim, 2 senede 2000 euro para birikmiş. Geçen sene Mayıs'ta mı ne aldım onu? Bu sene özür dilerim. Şu anda da ortalama 100-150 euro bir para kazanıyorum YouTube'dan. Sadece reklamlardan. Bir de şeyle ilgisi var. Nereden izlendiği. Mesela Türkiye'den izlenen videolar ortalama 70-80 sent 1000 izlenmeye göre ödeniyor. Almanya'da izlense aynı 1000 izlemle 5-6 euroya kadar yolu var. Yani 3, 4, 5 misli oluyor. Benim aşağı yukarı 30, 70, 40, 60 yani Türkiye çoğunluğunda. Evet, nasıl YouTuber oldum? Böyle YouTuber oldum. <laughs> Hobi olarak yapıyorum. Hani böyle amacım hani çok büyük YouTuber olacağım, para kazanacağım. Olduğu kadar gelirse tabii güzel, seviniyorum. Videolar bakılınca seviniyorum. Peki siz yapmak istiyorsanız hangi şartları var? Para kazanması açılmak için bir 1000 aboneniz olmanız gerekiyor. Yani onu 6 ayla bir sene içinde toplarsınız. Aynı zamanda 4000 saat izlenme süresi olması gerekiyor. Yani videolarınızı 4000 saat izlenmesi gerekiyor. O zaman para kazanmanız açılıyor. Az çok ondan sonra para kazanıyorsunuz. Yani böyle. Böylece YouTube videosu çekmeye başladım. Yani biliyorum bir ton şeyi de unuttum. Not almadım. Öyle not almadan aklımda ne kaldıysa, ne varsa, aklıma ne geliyorsa onları anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hem dedim beraber gezelim. Zaten geziyorum. Hem video çekeyim. Fazla uzatmayayım.